Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Aklınızdaki kişiye bakalım. Şu an enerjisiyle nasıl bir ruh halinde, ne yapmayı planlıyor, neler yaşanabilir, neler mümkün. Önce anlık enerjide onun enerjisine bakalım. Size karşı olan enerjisi ne yönde? Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı olan anlık enerjisinde, düşüncelerinde e, aslında gözü arkada kalmış, birçok konuda engelleme ya da kendisini güvenli alanına çekme gibi durumlar gerçekleşse de karşımızdaki kişi somut, net bir adımla gelmek istiyor. Ve burada artık daha çok böyle e, netlik, netlik peşinde olan bir insan. E, karşımızdaki kişi birçok konuda uyanışlarını yaşamış, birçok konuda bilgi edinmiş, artık daha çok burada ilişkiyi sıfırlama enerjisine geçiş yapmış. Fakat şöyle bir durum var. Karar vermekle ilgili karar veremiyor. Net adımı atsa mı, atmasa mı? Çünkü burada bayağıdan beri üzgün. Tekrar aynı şeyleri yaşar mısınız, yaşamaz mısınız? O şekilde düşünüyor. Aslında somut, net bir adımla gelirse tamamlanacağınızı biliyor. Çünkü sen onun e, hani hala onu bekliyorsun, onu net olarak biliyor. Fakat diyor ki bir yandan da birçok isteğin var. Ben bunları karşılayabilir miyim? Ya da ben burada sana bu adımı atsam senin isteklerini yerine getirebilir miyim? Burada birazcık e, kurnazlık çalıştırıyor gibi. Ama şöyle, eğer engelleme durum varsa, arada engel e, süreci varsa bundan hızlı bir şekilde kurtulacaksınız. Karşılıklı bir şekilde uzlaşabilirsiniz. Fakat şöyle çözüm odaklı olarak gözükmüyor. Yalnız söyleyeyim. Anlık bir uzlaşma olabilir ama çözüm odaklı olarak gözükmüyor. Aslında karşımızdaki kişinin e, evet burada sıkıntısı olmasına rağmen hala kurnazlığının devam ettiğini söyleyebilirim. Peki size karşı kalbinde neler var? Size karşı kalbinde neler var? Size karşı kalbinde neler var? Size karşı kalp hanesinde neler var?
Şimdi kalp hanesinde aklınızdaki kişinin size karşı neler var dediğimizde kesinlikle bir adımla gelme isteği içinde. Çünkü gerçekten yoğun bir şekilde tutkusu, duygusunun çok olduğu bir süreçten geçiyorsunuz. Karşılıklı bir şekilde birbirinizi özlediğinizi net olarak kartlar bize söylüyor. Karşımızdaki kişinin birli vadelerde size net bir duygusallık adına bir teklifle geleceğini gösterdi kartlar. Çünkü burada sizi kaybetmek istemeyen bir döngüsü var. Evet, burada geçmişte güvenli alanından dışarı çıkamamış ama bu sizi sevmediği anlamına gelmiyor. Kalp hanesinde size karşı nasıl bir enerji var diye baktığımızda diyor ki çok yoğun bir şekilde size karşı bağımlılık enerjisinde, tutku enerjisinde, duygusallığı zaten tavan yapmış bir durumda, çok da özlemiş burada. Öyle gösteriyor. Sizle birlikte bereketlenmeye çok ihtiyaç duyuyormuş karşımızdaki kişi. Ve burada size karşı yoğun böyle bir çekimi, hayranlığı da var gibi gözüküyor. Kaybetme korkusu var. Kaybetmek istemiyor. Ama burada eylem konusunda güvenli alandan dışarı çıkamayan bir karakter. Kesinlikle duygusu var ama. Peki ortak enerjide neler yaşanabilir, neler mümkün diyelim. Ortak enerjide neler yaşanabilir, neler mümkün? Seni ve onu neler bekliyor diyelim. Ortak enerjinizde neler yaşanabilir, neler mümkün? Şimdi ortak enerjide neler yaşanabilir, neler mümkün diye baktığımızda karşımızdaki kişi size tutkulu, duygulu bir adımla gelecek ve bu sizin e, şu anki ruh halinizi komple değiştirecek gibi. Karşımızdaki kişinin aslında siz e, onun size karşı olan sevgisini öğrenecek olarak gözüküyorsunuz. Karşımızdaki kişi kesinlikle size karşı net bir adımla gelip burada ilişkideki sorumlulukları, ilişkideki sıkıntıları yok edecek sorumlulukları alarak e, ilerleyecek bir döngüsü var. Şimdi karşılıklı bir şekilde burada bir uzlaşma, bir kutlama durumu söz konusu. Fakat şöyle geçmişte belki karşımızdaki kişi kendini farklı anlatmış olabilir, yalanlar söylemiş olabilir. Onların doğrultusunda şu an sıkışmış bir enerjisi var. Fakat bunları hızlı bir şekilde yani e, atlatacak olarak gözüküyor. Evet, bazı konulardan e, dolayı kafası çok karışık olsa da karar vermesi gerektiği yönünde kesinlikle bir netlik var burada. Karar verecek üçlü vadelerde geçmişte karar veremediği her konuda karar verecek. Bırakması gereken konuları bırakabilir. Daha verimli bir halde size net adımla gelebilir. Karşımızdaki kişi zaten şöyle Sizin ne kadar güçlü olduğunuzu biliyor ve şu an kendinizi savunma enerjisinde olduğunuzu ve burada duygusallığınızı tamamen geride bıraktığınızı, mantık ve soğuk bir enerjide olduğunuzu biliyor. Çünkü burada şöyle, beni dinleyen taraf ya istediği olacak ya da bu durum artık yani bitecek gibi düşünüyor. Ya belki ciddiyete gitme ya da hakkınız olan e, duygusallığı alma gibi durumlarda da diretebilirsiniz. Ve burada şöyle, karşımızdaki kişi yoğun bir şekilde size hak veriyor artık. Çünkü diyor ki evet sen burada diyor e, hakkın olan hiçbir şey alamadın ve ben bunun farkındayım ve ben burada seni e, aşama aşama bu e, soğuk enerjiye çektim. Kendini geri çektiğinde düzelecek olarak düşünmüş. Ama bu düzelme noktası e, sizde daha çok böyle soğuk enerjiye doğru çekilmiş gibi ve burada karar vermediği konular e, ve arada uzaklık mesafesi varsa bu durumun onun hani onun tarafında onun gözünden büyümesi, yani onun gözünde büyümesi yüzünden burada hep ertelenme gibi durumlar söz konusu olmuş. Fakat şöyle, karşımızdaki kişi size karşı asla duygusunu, tutkusunu e, geride bırakmamış ve burada hep böyle sizinle kalan kesimde devam etmiş gibi. Ayrılık yaşanmış olsa bile burada karşımızdaki kişi ayrılığı hani kabul etmemiş. Burada hala sizin döngünüzde kalmış olarak gözüküyor. Bir takım konularda yalanlar söylemiş. Peki biz bu yalanları bir soralım bakalım. Ne, ne hani ne konuda yalanlar söyledi size? Size ne konuda yalanlar söyledi diyelim. Şimdi şöyle, ilişkinin e, yani ilişki şu an sıkıntıdaymış. Bayağıdan beri sıkıntıdaymış. Ve bu sizi düzeleceğini, düzelteceğini, belki zaman istedi, zamana bırakarak çözebileceğini söylemiş. Ve burada yalanlar buradan çıkıyor. Aslında tam böyle yalan diyemeyiz. Karşımızdaki kişi çabalamak, e, hani çabalamayla e, durağan enerji arasında kalmış. Durağan enerji çabalamanın önüne geçmiş. Ama burada kesinlikle sizi kaybetmek istemeyen bir döngüde ve e, burada bir özür dileyecek ve şifalanmaya doğru gideceksiniz. Bir, yani bir kısım için dörtlü vadelerde ilişki e, yönünü yolunu belirlerken bir kısım için e, barışmayla sonuçlanacak. Bir kısım ise gene kaldığı yerden belki daha ciddi ciddi adımlarla ilerleyebilir. Hızlı bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Karşımızdaki kişi sizinle ilgili kesinlikle şifalanmak istiyor. Yaşamış olduğunuz döngüden dolayı zaten üzgün, mutsuz, bunların da bilincinde olduğunuz, hani olacağınız bir e, yani gelecek bekliyor sizleri. Karşımızdaki kişi sizi, sizin gönlünüzü kazana, kazanana kadar uğraşacak böyle bir döngüde sürekli böyle çabalayacak olarak gözüküyor. Çünkü burada şifalanmak istiyor.
Çünkü sen onun e, hayatında çok önemli bir rolün var. Geçmişte e, çok böyle e, tutkulu, duygulu, gözü e, hiçbir şey görmeyen karakterin şimdi e, biraz böyle ketum enerjide olması, soğuk enerjide olması, hatta böyle yanına bile yanaştırmaması gibi durumları karşımızdaki kişiyi oldukça üzülmüş. Çünkü diyor ki burada ben hani sana nasıl adım, hani nasıl adım atarsam atayım sen kendini haklı olarak savunuyorsun. Belki burada güven eksikliği yaşanabilir ama karşılıklı bir şekilde uzanacak. Aranızdaki olumsuzluklar olumluya dönecek. Üçlü vade, dörtlü vadelerde bir kutlama yaşanacak ve burada kalıcı bir şifalanmaya doğru gideceksiniz. Aklınızdaki kişi asla sizden vazgeçmiş gibi gözükmüyor. Siz de ondan vazgeçmiş gibi gözükmüyorsunuz. Sadece burada biraz böyle bekleme süresindesiniz. Her iki tarafta karşılıklı bir şekilde ne yapacağınızı kontrol ediyorsunuz. Ama burada daha çok beni dinleyen taraf emekler boşa gitmesin diye çabalayacak gibi gözüküyor. Çünkü emekler boşa gittikçe de burada bir şeyler netleşemiyor. Öyle de bir süreç var ama burada kalıcı bir şifalanma, yeni baştan sıfırdan bir başlama durumu söz konusu gibi duruyor. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım şifalanırsınız. Umarım hakkınız olan duygusallığı yaşarsınız. Görüşmek üzere.